Bugün size Yumoş'la mutfaktaki sevmediğimiz kokulardan nasıl kurtulabileceğimizi anlatacağım. Yumoş kıyafetlerinizdeki kötü kokulardan, Bengi de bugün mutfağınızdaki kötü kokulardan sizi kurtaracak. Hemen başlıyoruz. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi, bu kadar yemek yapıp sıkılmıyor musun? Aslında benim sorunum gerçekten sıkılmak değil, yemek yapmayı çok seviyorum. Fakat ben kokulara çok hassas bir insan olarak yemek yapmanın yarattığı bazı kokulardan aşırı rahatsız oluyorum. Beni en çok zorlayan yanı bu yemek yapmanın. Bugün size mutfaktaki sevmediğimiz yemek yaptıktan sonra oluşan kokulardan kurtulmanın 5 tane müthiş yolunu göstereceğim. Hemen başlıyoruz. Evde sevdiklerime yemek yapmak gerçekten yapmayı en sevdiğim şeylerden bir tanesi bu dünyada. Fakat temizliği, mutfağın sonraki hali, savaş alanına dönmesi gerçekten bazen çok zorluyor insanı. Birkaç tane püf noktasıyla aslında bunları minimuma indirebilirsiniz. Öncelikle yapmanız gereken şey, lütfen bulaşıkları ve mutfağı temizlemeyi ertesi güne ya da geçe bırakmayın. En kısa zamanda toparlayın. En sevdiğim yöntemlerden bir tanesi yemek sonrası içtiğim kahvenin çekirdeklerini kullanmak. Kahve çekirdeklerinde nitrojen bulunuyor. Nitrojen de havadaki kötü kokuları emerek nötralize ediyor. Akşam konuklarınıza yemek sonrası kahve yaptıktan sonra kahvenin öğütülmüş çekirdeklerini alıp mutfağınızda bir tepsinin üzerine böyle geniş geniş yayıp sabaha kadar bırakıyoruz sadece. Tek yaptığım şey bu. Geceliğin tezgahta duran kahve bütün kötü kokuları emmiş olacak. Sabahleyin mutfağa yeni kahvenizi yapmaya geldiğinizde mis gibi kokan bir mutfakta karşılaşacaksınız. Mutfaktaki bir problemli nokta daha buzdolabının içerisindeki korkunç kokular. Soğanın kokusunun karpuza geçmesi ya da böyle bir şeyin kapağını açık unutmanız, streçlemeden koymak çok olabiliyor. Aceleyle bazen de insan üşeniyor. Bunun da en güzel ilacı bildiğimiz karbonat. Karbonat bence her mutfakta olmalı, sürekli kullanılmalı. Hem zararsız hem de çok işe yarayan tam bir az efor çok tat malzemesi. Karbonat alıyoruz. Bu yaklaşık 3 çorba kaşığı kadar diyeceğim. Hatta 2 çorba kaşığı kadar. Arada karıştırmanız gerekecek. Bunu alıp buzdolabına yerleştiriyorsunuz. Ve haftada bir de değiştirirseniz kokuları emmiş olan karbonat yenilenip ondan sonra yeni kokuları tekrar içine çekmeye devam edecektir. Şöyle. Yumurtayı ne kadar sevdiğimi artık herkes biliyor. Bana kalsa 3 öğün yerim. Tariflerimde her zaman bana şey soruluyor. Yumurta kokuyor mu? Yumurta kokuyor mu? Yumurta kokması için ne yapabiliriz? Gerçekten çok haklısınız. Kabuslara girecek kadar kötü bir koku. Bu niye oluyor bu arada? Yumurta sarılarındaki demirle sülfürün yüksek ısıda birleşip bir koku oluşturmasından oluyor bu. O yüzden aslında bunların yani yapabileceğiniz şeylerden bir tanesi öncelikle yumurtalarınızı çok yüksek ısıda pişirmemek, daha böyle düşük ısıda ve hep söylüyorum zaten tariflerimde de. İkincisi de pişirdiğin, yani Yumurta pişirdiğiniz bütün tabakları, çanakları, onları soğuk suyla yıkamak. Çünkü sıcak bir şekilde makineye attığınız anda o koku bir daha oluşuyor. Düşük ısıda pişiriyoruz. Yani gerçekten bir şey pişerken nasıl bu kadar güzel kokabilir ve sonrasında temizlerken nasıl bu kadar kötü kokabilir anlamak mümkün değil. Ama bence yumurta için her şeye değer. Mutfaktaki en büyük yardımcılarımızdan bir tanesi tabii ki de bulaşık makinesi. O olmasa ne yapacaktık ben de bilemiyorum. Özellikle büyük ailelerde. Ben elde bulaşık yıkamayı çok sevmeme rağmen gerçekten bazen kurtarıcım oluyor. Bulaşık makinelerinde en kötü şeylerinden bir tanesi içlerinin çok kötü kokması. Bunun en önemli nedeni öncelikle içinin tam olarak temizlenmemiş olması. Yani sizin için evet tabakları temizliyor fakat siz de onun için kendisini temizlemeniz lazım. O yüzden de filtrelerini her zaman bir sudan geçirmek, bakımını yapmak, içinde yemek artığının kalmadığına emin olun öncelikle. Çünkü genelde kokular bundan geliyor. Sonrasında da yapılabilecek en güzel şey beyaz sirke, kokmayan. Gerçekten çok az kokuyor. Bundan bir çay bardağı kadar. Bir de bir limon. Ben burada hem limonun suyunu bunun içine koyuyorum, hem de limonun parçalanmış halinde makinemin içine atıyorum sonrasında. Şu iyice, hatta rendesini bile koyabilirsiniz. Bu şekilde çalıştıracağım ve çok güzel kokacak ve bütün kokuları da nötralize tekrar edecek. Aynı zamanda biraz daha üste çıkmak isterseniz de bir kaşık da karbonat da böyle serpebilirsiniz altına. Onun üzerine bunları koyabilirsiniz. <laughs> Tamam. Sepete de koydum. Sirke. Ben gerçek bir sarımsak aşığıyım. Bunu artık itiraf ediyorum. Soğan ve sarımsak bence mutfağımızın, her mutfağın ve bize bir hediye yani bu. Lezzetinin temeli. Ama kokuları tabii ki pek iç açıcı değil sonrasında, yemekten sonrasında. Bunun için de çok kolay aslında bir yöntem var. Bunu bu arada işte kolonya süren var, alkolle silen var, işte limon, karbonat bilmem ne. Bence en etkili yöntem, çok garip ama metal. Biraz elime sabun aldım. Metalle beraber elimi iyice yıkadım. Mis.
Mis olmuş.
<laughs> Gerçekten hiç kokmuyor.
Çok güzel.
Yani çok güzel değil ama yani <laughs> soğan kokmuyor sonuç olarak. Evet, bu yöntemi de kesinlikle tavsiye ediyorum. Bence gayet iyi. Bu arada balık kokusu gibi o tarz kokulara da çok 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 yardımcı. Devam ediyoruz. Genelde en lezzetli yemeklerde en kokulu olanları. Ben de lezzetli yemek sevdiğim için bu konudan biraz müstaribim. Özellikle de benim evim açık mutfak olduğu için ne pişirsem gerçekten salonun ta öbür ucuna kadar gidiyor. Ben göstereyim. <laughs> Gerçekten böyle. O yüzden de gerçekten yemek yaptıktan sonra hemen kokuları gidermek ve evin kokusunu tekrar güzel hale getirmek benim için çok önemli. Evin güzel kokması için birkaç tane yöntemim var. Greyfurt, portakal, yani güzel kokan narenciyeler, limon. İnce rendeyle birazcık kabuklarının rendesi. Su ekliyorum. Ve dilim dilim güzel narenciyeler. Suyu bir taşım kaynatıp sonra altını kısacağım ve o böyle kaynamakla kaynamamak arasında kararsız kaldığı ve tüttüğü yer var ya, o tüttüğü yerde çok güzel bir aroma bütün evi saracak. Bu arada bunun içine aynı zamanda sevdiğiniz doğal özdeş yağlar varsa onlardan da ben mesela mentol seviyorum. Bu arada birazcık da yılbaşı gibi kokmasın, daha sıcak kokular da yapabilirsiniz. Karanfil, yıldız anason, tarçın çubukları, bunların hepsi gerçekten çok çok güzel kokacaktır. Aynı zamanda eviniz yeni kek yapmış gibi de kokacak. Bu arada kek de yapabilirsiniz. Ve artık mutfağı nasıl mis gibi kokutacağımızı bildiğimize göre gönlümüzce yemek yapabiliriz. Güzel tarifler için de kanalımı keyifle dolaşabilirsiniz.
Çekimlerde üzerine yemek kokusu sinen kıyafetlerime ikinci bir şansı Yumoş Jet Fresh ile veriyorum. Gömleğimi yatay bir zemine seriyorum. Birkaç fıs sıktıktan sonra elimle düzeltiyorum. 15 dakika sonrasında yeni yıkanmış ve ütülenmiş gibi kıyafetim tekrar giyip çıkmaya hazır.
Bu tarz pratik ev düzeni, mutfak, bitki bakımı ile ilgili videoların devamını isterseniz lütfen aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Hatta bana sorular sorun. Beraber cevaplarını bulalım ve uygulayalım. Güzel ve lezzetli yemekler yapıp mis kokulu mutfaklarda buluşmak üzere. Görüşürüz.